Hepinize merhaba. Bugün Rabbin kelamından sizlere kısa bir paylaşım yapacağım. Kutsal Kitap'ta Matta 11. bölüm 28 ve 29. ayetlerde şöyle diyor. Diyor ki, Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar bana gelin, ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. İsa diyor ki bizlere bu hayat zor. Ve bu dünyada yaşarken çekeceğimiz acılar bize merhamet göstermeyecek, bize bir rahatlık vermeyecektir. Ama İsa'ya iman ettiğimizde belki bu zorluklardan muaf tutulmayacağız. Hala bize zorluklar gelmeye devam edecek ama İsa kendi boyunduruğunu yüklendiğimizde bizleri bu boyunduruklara katlanabileceğimizi, hayatın zorluklarına dayanabileceğimizi, çünkü kendisinin yumuşak huylu ve alçak gönüllü olduğunu bizlere hatırlatır. O hiçbir zaman bize ağır yükler yüklemez ve bize tam tersine destek olacak ve yanımızda olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eskişehir Protestan Kilisesi olarak her pazar ibadetlerimiz saat 11'de devam ediyor. Yarın da pazar günü saat 11'de ibadetimiz olacaktır. Herkese açıktır ibadetimiz. Gelmek isterseniz hepinizi bekleriz. Rab hepinizi bereketlesin, esen kalın.